Uyumayan Prenses ve Sihirli Rüya Ormanı. Bir zamanlar güzel bir prenses vardı. Herkes uykuya dalarken o bir türlü uyuyamazdı. Yatağında dönüp durdu, yıldızlara baktı ama gözleri kapanmadı. Tam o sırada odasının penceresinden ışıl ışıl parlayan minik bir kapı belirdi. Prenses merakla kapıdan geçti ve kendini sihirli rüya ormanında buldu. Ormanda renkli kuşlar şarkı söylüyor, ateş böcekleri dans ediyordu. Bir rüya perisi yanına geldi ve fısıldadı. "Gözlerini kapat, kalbini dinle. Rüyalar sana huzur getirecek." Prenses derin bir nefes aldı, yumuşacık bir bulutun üzerine uzandı. Bulut onu gökyüzünde taşıdı, yıldızlarla dans ettirdi ve sonunda tatlı bir gülümsemeyle uykuya daldı. O günden sonra prenses her gece rüya ormanına gidip huzurla uyudu. Masallarımızı beğeniyorsanız ve bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek dileğiyle.